Burada da L park yapacağız dedik. Biz iki numaralı park yerine yapacağız. Ayarlamamızda nasıl demiştik? Şu kaputtaki kabartımızı oklu çizginin şu çizgisini ayarladığımız zaman mesafemizi güzel ayarlamış oluyoruz. Sağ sinyalimi yine yaktım. İleri doğru gidiyorum. Hatta şu sarı çizgide ne dedik? Kaputun ucuna geliyor gibi oluyor demiştik. Sizin oturuşunuza göre değişebilir. Yine dediğim gibi öğretmeniniz size aracınıza göre, boyunuza göre nereden hiza almanız gerektiğini söyleyecektir. Burada benim yaptırdığım şu kaputtaki kabartıyı sarı çizgiyi ayarlattırıyorum arkadaşlar. Ve gördüğünüz gibi de soldaki çizgi de kaputun ucuna geliyor gibi oluyor. Ve dubalarla aramızda, dubalarla aramızda bir insan geçebilecek gibi bir mesafe diyorduk. Burada dediğim gibi L parkı, L parkın ne dedik? Şu iki numaralı şu araya gireceğiz. Onun için önce ileri kadar gideceğim. Yani birinci park yerinin oraya kadar gideceğim. Ondan sonra geri gelme işlemi yapacağız. Geri gelirken de ne dedik? Yine şu aynamızın arkasına ilk göreceğimiz dubayı aldığımızda duracağız. Şimdi bunu göstereceğim size. Mesafemizi aldık. Burada ne dedik? ikiye park edeceksek bir numaralı park alanının yerine girmeyeceğiz dedik. Şu şeyi de göstermek istiyorum. Gördüğünüz gibi bakın şu sarı çizgiyi ne demiştik? Hiza alacağız demiştik tekerleğimizde onun hizasında. Şimdi geri geleceğim ve şu dubayı aynanın arkasına alınca duracağım. Geri vitese aldım. Burada geri gelirken yine debriyajımızı çok kaçırmıyoruz. Debriyajı hafif çekip bastım. Ufak ufak adımlarla ve ilk göreceğimiz dubayı aynanın arkasına alacağız. Onun için burada çok hızlı hareket etmiyoruz. Dubamızı gördük. Aynamızın arkasına alacağız ve duracağız. Yani biraz bir altına alın arkadaşlar. Hemen geçer geçmez durmayın. Az bir şey böyle biraz daha geçirirsiniz. Sonra sağ tarafa yönelteceğim için arabayı, yani park yerine yönlendireceğim için sağ tarafa çeviriyorum. Yine debriyajımı ufak ufak kullanıyorum. Sağ tarafa bakıyorum dubayla bir sıkıntım var mı diye. Bir sıkıntım yok. Sola bakıyorum şimdi. Burada da ilk göreceğim dubayla aynayı yan yana getirince duracağım. Yine debriyajımı onun için hafif çekip basıyorum. Gördüğünüz gibi burada eğilip de de bakabilirsiniz. Ve şu an arabamız düz olmuş oldu. Bunun için tekerleklerimizi de düzelteceğiz ki arabayı düz bir şekilde getireceğiz. Yani yine iki kere T dedik veya airbag yazısı. Bu bir T, bu da iki T, yani iki airbag. Sonra Geri getiriyorum. Burada da ikinci dubayı hafif geçtiğim an durabilirim. Yani arabanın ön tarafının bu dubaların arasına girmiş olması gerekiyor. Ondan sonra parkım tamam dediğinde de vitesi boşa alıyoruz. Birinci vitesi alıyoruz. Sağ tarafa çıkacağımız için sağ sinyalimizi yakıyoruz. Ve girdiğimiz gibi çıkabilmek için yine duba ile aynayı yan yana getireceğiz. Fazladan da geçmeyeceğiz tabii ki. Sonrasında sağ tarafa yönelecek olduğumuz için direksiyonumuzu tam sağ yapıyoruz ve sonrasında çıkacağız. Burada giriş yaparken arkadaşlar diğer e, paralel parktaki gibi ikinci bir hakkımız yok. Yani oradaki şu birinci dubayı aynanın arkasına alınca durmuştuk. Şaşırıp ikinciye veya üçüncüye gelirseniz ileri alma hakkınız yok. Düzeltme hakkınız yok. Ama çıkış yaparken herhangi bir sorun yaşarsanız geri gelme hakkınız var. Burada aynamızı yine dubayla yan yana getirdik. Yolu kontrol ediyoruz. Ufak ufak çıkıyoruz. Dediğim gibi burada eğer dubaya çarpacak olursa geri gelme hakkınız var arkadaşlar. Burada da yine ne yaparız? Geri vitesi alırız. Direksiyonumuzu da yine tam tersine çevirip engelden kaçmak amacımız. Yani şöyle on on beş santim kaçsanız yeterli. Sonrasında yine boş vitesi alıp biri alıyorum. Çıkış yapacak, yani yönelecek olduğum taraf sağ taraftı. Ve yine buradaki dubayı da çarpmamak için kontrollü bir şekilde gidiyorum arkadaşlar. Ve sinyalimi de yakıyorum yine. Ve yine yolu kontrol ediyorum. Debriyajımızı ufak çekip basıyoruz arkadaşlar. Ufak çekip basıyoruz. Gidecek olduğumuz yöne gelince de direksiyonumuzu topladık. Ve komisyon üyesi ve öğretmeniniz araca bindikten sonra devam edelim diyecekler. Sol sinyalimizi yakıyoruz. Önümüz boşsa düz gideriz. Eğer burada park yapan bir araç varsa soldaki dubaların arasından da çıkabilirsiniz. Yolu kontrol ediyorum ve ufak ufak gidiyorum arkadaşlar.